on dört Şubat Sevgililer Günü'ne az bir süre kaldı. Eşlerine veya sevgililerine sürpriz yapmak isteyenler için anlam ifade eden on dört Şubat'la ilgili şarkıcı Alişan'dan bir açıklama geldi. Önceki akşam K K T C'de sahne alan Alişan, konser öncesi eşi Buse Varol ile birlikte basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Alişan daha sonra Sevgililer Günü planlarını da paylaştı. Sevgililer Günü'nü en özel dileğini gerçekleştireceğini söyleyen Alişan, evlendikten sonra hep eşimle Umre'ye gitmek istemiştim. Bu sene, o sene. Sevgililer Günü'nü Mekke'de olacağız. Benim için çok özel olacak dedi. Buse Varol ise ilk kez Umre'ye gideceğini belirterek, Alişan, gidelim mi? Dediğinde çok mutlu oldum ve inanılmaz heyecanlandım şeklinde konuştu. Öte yandan Alişan, geçtiğimiz yıllarda Umre ziyaretleri yapmıştı. Alişan son olarak geçtiğimiz yıl Şubat ayında Umre ziyaretini yeniden gerçekleştirmişti.